Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Volkan Bozkır, Rum kesiminin Annan planını reddetmesi nedeniyle Türk askerlerinin Kıbrıs'ta bulunduğunu söyledi. Türkiye Avrupa Birliği Karma Parlamento Komisyonu toplantısı Brüksel'de yapıldı. Avrupa Birliği Bakanı Volkan Bozkır, Rum ve Yunan milletvekillerinin Kıbrıs sorunu ile ilgili sorularıyla karşılaştı. Bozkır, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Türk Silahlı Kuvvetleri varlığını soran Rum parlamenterlere adanın güneyindeki Yunan askeri varlığını hatırlattı. Rum tarafının iki bin dörtte reddettiği Annan planı kabul edilseydi bu meselede çözüme kavuşacaktı dedi. Avrupa Birliği Bakanı Bozkır, Berlin Duvarı'nın yıkılışının yirmi beşinci yıl dönümü kutlanırken Kıbrıs'ın bölünmüşlüğünün sürmesini utanç verici olarak niteledi. Tarafların müzakere masasına dönmesi gerektiğini vurguladı.
To open ten more chapters, we can open it in different times. We're discussing if we will open any more chapters twenty-three and twenty-four. Conflicts in our region time and again prove the significance.
Gökhan Çetinsaya'nın Başbakanlık Baş